Çıtır patates çubukları. Malzemeler: 2 tane patates, 4 su bardağı su. Patatesleri ocağa alıp pişmeye bırakıyoruz. Patatesleri süzgeçten geçiriyoruz. 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı yeditürlü, 1 çay kaşığı karabiber, 1 su bardağı yağ. Patatesli harcı buzdolabı poşetine alıp elimizle düzeltiyoruz. Buzdolabı poşetini kenarlardan kesiyoruz. Çıtır patates çubuklarını dilimliyoruz. Kızaran yağın içine çıtır patates çubuklarını ekleyip kızartıyoruz. Kızaran çıtır patates çubuklarını çeviriyoruz. Çıtır patates çubuklarını kağıt havlu serdiğimiz tabağa alıyoruz. Çıtır patates çubuklarımız hazır. Afiyet olsun.